Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda nasıl tanıştığımızı anlatacağız demiştik. O videoyu şimdi çekmeye karar verdik.
Arkadaşlar biz gerçekten yani 3-4 gün içinde evlendik yani. Bu bir gerçektir yani. Ben mi başlayayım mı girişi?
Evet, sen başla hayatım.
Ben başlayayım. Arkadaşlar ben Antalya'da yaşıyorum normalde. Yaşım 27, bekarız, Antalya'da yaşıyoruz ama tabii böyle eğlenceler, takılmacalar falan yok. Ya normal işimde gücümde unlu mamuller ustasıyım. Çalışıyorum evimden işime, işimden evime, öyle bir insanım. Sadece bir aktivite olarak spora gidiyorum, o kadar. Başka bir şeyim yok gerçekten yani.
Bu arada Ercüment'in verdiği seslerden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet, Ercüment hemen şurada bir sürü alet edevat verdik video çekmek için.
Gel anneciğim, çarpma tripodu, gel bu tarafa.
Gerçekten çocuklu video çekmek çok zor. Normalde video zor, çocuklu daha zor. Neyse arkadaşlar, tabii aile baskısı var. Benim yaşlarda bekar erkekler mutlaka yaşıyordur yani. İşte evlen evlen sana kız bulduk falan. Ben o zamana kadar hiçbir kızı hani evet anne bu kızı veya baba bu kızı beğendim isteyelim demedim. Ta ki kaderi görene kadar.
Bizimki ilk görüşte aşk gibi.
Evet ben
Yıldırım aşkı. Hadi geç buraya koy anneciğim.
gel Memati gel. Arkadaşlar ben bu olay olmadan bir hafta önce Ankara Şerefli Koçhisar'daydım. Bir alışveriş merkezi var. Oraya ben eniştem, iki tane yeğenim, çocukları gezmeye götürdük. Oyun bölümü var, oyun alanı var orada. Kader de aslında orada yani çalışan birisi. Ben Kader'i gördüm aslında ama o şeyde mağazada bir sürü kız var yani. Ben gördüm sadece ama kesinlikle ben öyle hani bir yan gözle bakayım veya böyle dikkat çekmeye çalışayım, öyle şeyler olmaz yani. 27 yaşında bir insan öyle yani bana göre değil zaten, hiç öyle bir şey yapmadım. Ben normal yeğenlerimi oynattım. Kader aslında orada çalışıyor. Biz bunu tanımıyoruz yani. Ben hiç öyle Kader'e böyle bir şey gözle bakmamıştım yani asla. Bir yeğenlerimizi oynadım.
Ben de öyle ama sonra birbirimizin resmini görünce ikimiz de demişiz ki sonra konuşunca anladık.
Evet.
Yani sanki bir yerde gördüm, bir yerden tanıdık geliyor gibi ama nereden tanıdığımızı çıkaramıyoruz.
Evet.
Ama görmüşüz daha önce birbirimizi.
Evet, ben de tabii Kader'i görmüştüm. Daha sonra ben Antalya'ya geldim. Normal işimde gücümde çalışıyorum. Kader'in anne, yani benim annemle Kader'in annesi Memati sakın ha tripodu elleme oğlum bak.
<laughs>
Sakın ha. Buraya gel, şöyle gel.
Gel sen de.
Birbirlerini yıllardır tanıyorlar. Hayır olmaz.
Gel anneciğim gel.
Hayır babacığım o olmaz.
<laughs>
Gel bana gel, bana gel. Annelerimiz, babalarımız birbirini tanıyor. Şerefi Koçhisar küçük bir ilçe, herkes birbirini tanıyor.
Tamam, burada oyna hadi bak, otur, oturarak oyna.
Devam ediyorum.
Evet.
Benim annem Kader'in, yani Kader'i bilmiyor tabii yani. Kader evlenecek bir yaşta kaynanamı gidiyor ama hani bir kız olduğunu bilmiyor. Sadece birinden duyuyor. Annem diyor ki ya diyor işte böyle bir onun kızı mı vardı hani istemeye gideriz. Yani bir yani benim oğlum da isterse olur, onlar da güzel bir aile diye.
Kaynanama gidiyor böyle böyle diyor. Hani sizin kızınız varmış. O da evet diyor işte. Yani benim de oğlum var evlenecek yaşta. Hani bir hayırlı bir iş olur mu? Çayınızı içmeye geliriz. Yani bir görüşelim diye. Kaynanam da olur tabii diyor yani sizden iyisini bulacağız falan. Annem de seviniyor. Daha sonra bana fotoğraf geliyor. Hani ben ısrar ediyorum çünkü tamam anne siz gidin ama kız nasıl neyin nesi bir görelim hani ne diye. Bana bir fotoğraf geliyor ertesi gün o günü. O günün ertesi günü yani Antalya'ya geldim hemen ertesi günü. Ben gerçekten beğeniyorum. Tamam diyorum aslında ama bunu annem yine söylemiyorum. Ben sadece işte tamam olur olmaz tam bir cevap vermiyorum ama aslında beğeniyorum ama onu belli etmiyorum. Belli edersem bizimkiler durmaz yani biliyorum yani. Daha sonra ben ablamla görüşüyorum. Abla diyorum ya ben beğendim çok güzel ama ben diyorum bir yerde gördüm de bu kızı nerede gördüm? Böyle içim içimi yiyor hani sima tanıdık. O arada Kader de tabii benim fotoğrafımı görüyor. Özellikle
Evet, görümcem de gösteriyor. Ve beyaz gömlekli bir resmi Yüksel'e beyaz gömleği çok yakıştırıyorum. <laughs> Ben de çok beğendim.
o da orada evet.
<laughs>
O da orada çok beğeniyor. O da tabii belli etmiyor ama biz aslında orada evet.
Evet. Yani olabilir, bir konuşalım, tanışalım, birbirimize uyuşacak mıyız falan gibi yani sohbet ettik.
Evet. Biz o günü mü görüntülü konuşmuştuk?
Evet.
Telefon o zamanlar
Uygulaması, evet.
Messenger bir şey Messenger'dan görüştük.
Evet.
WhatsApp'ta değil, Messenger'dan görüntülü konuştuk.
Evet.
Ben dedim ki hemen yarın geliyoruz istemeye, yani hemen yarın.
Evet.
Akşam geri Antalya'ya geldim.
Yüz yüze görelim birbirimizi hem de diye.
Evet. Antalya'ya geldim akşamına gene yani bir gün sonra otobüse binip gene yola çıkıyorum.
Yine yola çıkıyor.
Koçlar'a gidiyorum hemen. Ertesi gün istemeye gelmiştik zaten.
Evet, bir gün sonra bir gün iş yerinde konuştuk yüz yüze, bir tanıştık.
Yani bir gün sen devam et biraz da istersen.
Evet. Yani aslında tabii şey yani hatırladığım kadarıyla işte yüz yüze konuştuk iş yerinde.
Bir çalıştığın işlerine geldik.
Ha, ertesi gün için isteme, ben de o gün izinliydim sanırım. Ya erken işten çıkıyordum. Sonra gündüzden evet gelmiştiniz, konuştuk.
Ertesi gün geleceğimizi söyledik. Evet.
Sonra işte annem birdenbire vazgeçti. Aslında önce biraz olumlu gibi davranıyordu. Yani olabilir gibi.
Arkadaşlar biz çiçeğimizi, çikolatamızı annem, ablam, ben hani ailece gittik, babam.
Evet.
Kaynanam olur diyen, sizden iyisini mi bulacağız diyen kaynanam nasıl olduysa bir anda zıt, tam tersi oldu.
Vazgeçti. Yok ben istemiyorum diyor.
Olmaz dedi. Kaynanam yüzümüze bakmıyor. Hani annem diyor ki bacı diyor bir bak ne oldu diyor. Hani biz 2 gün önce ne konuştuk? Bir de biz aslında şöyle kaynanam demiş ki gençler birbirini beğenirse olur.
Ben de beğendim alışveriş merkezine gittiğimde ertesi gün. Zaten görüntülü konuştuğumuzda ben okeydim. Okey demesem ertesi gün benim gitmem zaten.
Evet.
Biz beğendik birbirimizi, çok güzel. Anneme babama da söyledim ben yani. Annem de dedi ki kaynanama ya sen çocuklar birbirini beğenirse bu iş olur dedin. E bunlar da beğendi. Yani niye şimdi sırt dönüyorsun hani olumsuz olur diyorsun.
Biraz kız evi naz evi mi yapmak istediler? Ya da bir annemin biricik kızıyım belki o yüzden ayrılmak mı istemedi bilmiyoruz artık.
Ama tam böyle tam zıttı ama şimdi yani gerçekten yüzümüze bakmıyordu.
<laughs> Evet.
Ama şey oldu, biz ısrarcıyız ya, biz gitmiyoruz. Hani yüzsüzlük mü yapıyoruz hani gitmiyoruz bana ne diyor annem hani.
<laughs> Evet.
Kader de çay koymuş. Oraya bir sen anlatır mısın?
Evet. Annem diyor ki tamam artık gidin. <laughs> Sonra ben diyorum ki durun bir çay içelim. Durun bir kola içelim.
Evet, hep böyle bekletiyor.
<laughs> Durun bir kuru pasta koyayım onu yiyelim. <laughs>
Ama ben böyle gerçek söylüyorum arkadaşlar. Bu bir gerçektir yani. Gerçekten bize yalan falan böyle veya video için değil. Ben normalde hani kız istemeye gitmiş olsam da çok isteksiz böyle hani ailenin annenin ısrarıyla ve hep ben yani yok dedim. Yani hep derken bir sürü değil de bir iki tane oldu, üç tane olmamıştır bile yok dedim. Veya kimin resmini gördüysem yok dedim yani. Hiç böyle bir olumlu bakmadım hiçbir ama ta ki kaderi görene kadar. Çünkü ben de çok istekliyim. İstiyorum yani, bekliyoruz çünkü yani kız isterken.
Evet. Daha sonra annem öyle hayır dedi. Biz de yani görümcemle falan konuşmuştuk. Bir şekilde oldururuz falan gibi.
Yani ben kaçırma,
Görümcem dedi siz istiyorsanız bir şekilde hal yola koyarız.
evet,
İsteriz tekrardan. Sonra yine ertesi gün yine geldiler. Yine olmadı.
ertesi gün ama öyle hemen olmadı değil.
Evet. <laughs>
Şimdi biz o gün olmadı. Biz acaba kaynanam neden olduğunu da söylemedi. Hani kötü bir alışkanlığım yok.
Naz mı yapıyor gibi mi düşünüldü? Evet.
Alkolüm yok. Ne bileyim bir kötü bir alışkanlığım yok. Ki beni tanıyanlar, bilenler bu videoda yorum olarak da yazabilir. Arkadaşlar, eş, dost. Gerçekten biz sadece simit satarak büyüdük ilçede. Simitçi derler bize yani. Abilerim, amcamın oğulları, amcamın kızları. Sülaleci bir simitçiydi. Antalya'da dayım bile simit fırını var yani. Ki ben şu an hala simit ustasıyım. Bir simitçi, simitçiler derler. Benim küçüklüğümü de şimdiki Şeref Rusya'daki büyük artık abiler, dedeler oldu. Hep bilir yani. Ya ben diyorum benim kötü bir huyum da yok. Yani benim kötülerdiler mi acaba? Demek ki bir şeyler olmuş. Yani bir yanlış anlaşılma olmuş, öyle söyleyelim.
Yani. Evet.
Benim adıma. Ben değilim ama başka birine anlatmışlar veya bir tane bir olay yaşanmış benimle alakasız. Kayınbabam da maalesef ben zannetmiş. O yüzden olumsuzmuş yani. Ertesi gün istemeye gittiğimizde de kaynanam kapıyı açmadı.
<laughs>
Yani biz gene çiçek çikolata bu sefer eniştemle gittim. Ayşe ablam, Şükrü eniştem, işte annem babam. Kaynanam kapıyı, kim o dedi ama kapıyı açtı zaten.
Ben de iş yerindeyim. Benim hiç haberim yok. Ben iş yerinden 10'da çıkacağım.
Ben yani kapıyı çaldık. Kim o derken zaten kapıyı açtı yani. Bizi görünce hemen kapattı. Bağırıyor oradan içeriden. Gelmeyin istemiyorum gidin diye. Ben de dedim ki vallahi yani ipin ucu buradan koptu yani. Ben kaçırmak isterim. Babama söyledim. Baba dedim yani kaderde isterse ben yani biz gidelim dedim. Nikahımızı kıyalım, evlenelim. Ben her şeyi göze alıyorum dedim. Çünkü ben bir gün öncesinde ilk gittiğimizde vermeyince her şeyi çizmiştim kafamda yani. Kader de zaten olumluydu.
Evet. Aslında insan şaşırıyor şimdi. İki günde tanıdığı birine nasıl güvenebilir gibi.
Ve evet biz bu arada
Ama gerçekten de güvendik yani.
arkadaşlar yani sevgili olmadık, bir yerde oturup beraber baş başa konuşmadık.
Daha önceden birbirimizi hiç tanımıyoruz. Birbirimizin huyunu suyunu bilmiyoruz. Anlaşabilir miyiz?
Hangi takımlısın, hangi burçlusun?
Anlaşamaz mıyız? <laughs> Mesela Yüksel Fenerbahçeli olabilirdi.
Oğlum aman. Ben koyu Galatasaraylıyım.
<laughs> Ben de Galatasaraylıyım.
Kader de Galatasaray.
<laughs>
Ama şey sevgili olmadık. Sadece görüntülü konuştuk. Antalya'daydım. Zaten ben Koçlar'dan geldim. Akşamına, ertesi gün yani akşamına görüntülü konuştuk. Otobüse binip geri gitti. Konuşurken bile daha soy ismini bile bilmiyordum neredeyse. O derece yani. Sadece ilk fotoğrafını görünce çok beğendiğimi söyledim ablama. Ablam da Messenger'dan hani ekleştik. Yani ablam söylemiş kadere. Ekleştik. Akşamına görüntülü konuştum bu kadar. Hani mesajlaşalım bir tanışalım olmadı. Ertesi gün de Koçlar'a gidince de ertesi gün de zaten istemeye gittik olmadı. Hani ertesi gün de kaynanam kapıyı açmayınca o gün biz dedik ki gidiyoruz.
Evet. Yani. Kaçalım dedik. En sonunda da yani kaçtık. Sonra işte Ankara merkez miydi yani.
Ankara merkezde yeğenim yaşıyordu.
Onun yanına gittik. İşte nikah işlemlerini hallettik.
Onun yanına gittik.
Nikah işlemlerimiz de biraz sıkıntılı oldu.
Nikah işlemlerimiz de maceralı geçti.
<laughs>
Onu da sen anlatır mısın?
Çünkü biz farklı ilçede yaşadığımız için o ilçenin sağlık ocağından sağlık raporu almamız, sağlık raporuydu değil mi o?
Evet, sana.
Sağlık raporu almamız gerekiyormuş.
Yani kan vermeniz lazımmış.
Ha evet. Kendi sağlık ocağımıza gitmemiz gerekiyormuş. Biz de farklı bir ilçede olduğumuz için orada da tek bir yerde veriliyormuş. O da bize mesela 45 dakika, bir saat uzaklıkta gibiydi. 45 dakika falan vardı.
Yani Ankara'nın Etimesgut'tan öbür ucuna gittik. Bir kan için.
Evet.
Onu da
Gittik saatine hiç kimse bize yani nikah işlemlerinden böyle hani neler lazım diye sorduğumuzda kimse demedi ki saat mesela 4 gibi falan sormuştuk. Burası 5'te kapanıyor, 5'ten sonra gitmeyin demediler. E biz de bilmiyoruz zaten. 5'te gittik, kapanmış orası. Ya aslında 5 dakika vardı ama adam yapmak istemedi. Biraz yaşça da büyük biriydi.
şimdi Kader sen direkt böyle anlat.
<laughs> Tamam sen baş anlat o zaman.
Öyle değil. Öyle de ben detaycıyım arkadaşlar.
<laughs>
Çok detaycıyım. Biz şimdi Ankara'ya gittik. Hemen nikah işlemleri başlatmak istedik. Pandemi var. Virüs var.
Evet.
Tamam virüs var. Aşı olmak.
Dedi ki aşı olmanız gerekiyor. Sağlık raporu almanız gerekiyor.
Ben aşıya karşıydım. Aşı olmak istemiyordum ben.
Hı hı.
Neyse ertesi gün yeğenimde o gün kaldık. Telefonları Kader kapattı. Yani Kader'e ulaşılamıyor. Kader'i annesi teyzesi de zannediyor. Hani öyle düşünüyor ama ertesi gün sabah Teyzesini arıyor, bacısını yani.
Yok, teyzem gibi değil, iş saatindeydi. Hı hı, evet.
Ha iş saati, pardon özür dilerim. Yani işe gitmiyor ama teyzesindedir zannediyor.
Evet.
Yani işe de gitmiyor, teyzesinde de yok. Biz de istemeye geldik, olmayınca kaçtı diye düşünüyor büyük ihtimalle. Benim babam beni arıyor. Oğlum diyor, sizin Ankara'da olduğunuzu öğrenmişler, hani kaçtığınızı. Hani işlemlerinizi başlatın, hani hızlı olun diye istiyorsanız birbirinizi. Biz ertesi günü sabah hani hemen nasıl oluyor bu işler şimdi bilmiyoruz. Evleneceğiz ama ne olacak bilmiyoruz yani. Yani nikah dairesine gittik. Aşı olmanız lazım dediler. Paldır küldür aşı olmaya gittik, hemen aşı olduk. Ondan sonra anne baba hani kaçarak evlendiğimiz için Diyanet kabul etmedi. Diyanet değil mi orası?
Ha, evet, Diyanet nikah kıymak istemedi yani resmi nikahda, dini nikahda Diyanet kıyıyormuş herhalde.
Anne baba olması, rıza olması lazım dedi.
Evet.
Olmaz dedi. Ya biz hani
O yüzden belediyede kıydık. Belediyede de işte evet.
kan vereceksiniz dediler. Ya biz şimdi 5'te bitiyor, 4.30'da en geç demediler. Biz arabaya bindik hemen sağlık ocağına gittik. Bura olmaz. Yani yakın bir sağlık ocağına gittik, olmaz dediler. Biz de ta Etimesgut'tan, Ankara'yı tam bilmiyorum da bayağı bir uzak bir yere gittik ya.
Yani 45 dakika falan mesafe diyebiliriz belki.
Yani Ankara'dan bir ucundan bir ucuydu. 45 dakika sürdü yani.
Evet.
Orayı da 5 dakikayla kaçırmışız. Biz gittik.
Yani 5, aslında 4.55'ti de işte adam da kıyma yani yapmak istemedi.
Yaşlı bir amcamız vardı.
Aslında işlemi hemen de yapabilirdi. Biz bekledik.
Dedi yarın gelin.
İki defa daha oraya gittik. Yani toplamda 3 defa o sağlık ocağına gittik.
Evet, yarın gelin dedi bize.
Verdik, sonra sonucunu almaya gittik yani.
Evet. Ondan sonra Etimesgut Belediyesi'ne vardık.
Evet, o aralarda aynen fotoğraf işlemlerini, nikah elbisesi işlemlerini, gelin çiçeği.
Kan verdik. Her şey olumlu. Onları hep hallettik zaten.
Evet.
Yani ilk kaçtığımız gün kan verme olayını geç kaldık dediğimiz günü.
Geç kaldık, o zaman ne yapalım dedik. Neyse gidelim fotoğraf çekinelim yani şey için, nikah cüzdanı için.
Evet. Fotoğraf çekindik ama biz de bu arada daha şey değil. Hani el ele tutacağız aşkım falan diyeceğim ama hani bir anda oldu ya her şey.
Evet. Diyemiyoruz. <laughs> Böyle sevgili gibi değil.
Sevgili yani şok.
<laughs>
Hani bir anda Kaderle hani aşkım mı diyeyim, bir tanem mi diyeyim. Hani telefona ben hemen tabii kalp olarak kaydetmiştim rehberime. Şimdi aşkım desem olmuyor çünkü 3 gün önce tanıştık. Bir tanem mi diyeyim. Şimdi el ele tutuşacağız. Sevgili miyiz? Hani farklı bir duygu. Gerçekten farklı bir duyguydu. Ama oldu. Resim çekindik.
Bu arada kedimizin ismi Maruş. Kedimizle biz de 3 senedir beraber yaşıyoruz.
Evet, evlendik evleneli bizimle beraber.
Biz sahiplendik kedimizi.
Neyse fotoğraf çekindik. Nikah elbisesi aldık. Çiçekler, takım elbisedir. Her şeyimiz güzel gidiyor. Ertesi gün de rapor aldık. Belediyeye geldik. Küçük bir belediye maceramız da oldu. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz.
Buraya kadar izlediyseniz Maruş yazabilir misiniz?
Evet, kedimizin ismi Maruş arkadaşlar.
<laughs>
Maruş.
Evet, Maruş.
Evet, Maruş. Yazarsanız bakalım kimler izlemiş. Arkadaşlar belediyede de küçük bir maceramız oldu.
3 tane falan şey vardı.
Ha, onu da ben anlatayım.
Nikah cüzdanı, evet.
Nikah cüzdanı. Adam dedi ki bugün eğer hemen kıymak isterseniz dedi. Saat 2 falan da sanırım, tam hatırlamıyorum ama 2 idi.
Evet, 2 gibiydi.
Saat dedi 4.30'a kadar falan burada olursanız hemen kıyarız. Yoksa dedi bu cüzdanlar biterse, yani sizden önce başkaları gelirse sizin nikahınız bir dahaki dosyalara kalır. Yani bir hafta sonraya kalabilir dedi. Anneciğim onu ben bir alayım. Şunu evet.
Ver şunu bana. Oğlum bak, babacığım bak.
Şunu kaldıralım.
Evet, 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 evet.
Yani o şekilde işte biz de dedik ki neyse o zaman kıyalım. Aslında şimdi böyle yani evet.
Ama hiç hazırlığımız yok. Saç yok, kıyafet hazırlanmadı. Biz sadece
Ama bir haftada beklemek istemediğimiz için hemen alelacele oradan çıktığımız gibi tamam biz 2 saatte hallederiz dedik. Hemen kuaför, saç, makyaj, daha sonrasında da işte gelinlik, işte gelinlik tarzı bir elbise.
yani o macerayı hemen 2 saate sığdırdık.
Evet.
Kuaför, ben kravat bulamadım.
Alelacele, hatta biz de demiştik ki işte evet aynı renk kravat alalım diye de farklı bir kravat oldu.
Uyumsuz bir
Olsun.
kravat taktım mesela. Ama çok tatlıydı.
Evet. Nikah memurumuz çok iyi biriydi.
Yeğenlerim oradaydı. Evet, nikah memuru gerçekten güler yüzlü, espri yapan, güldüren.
Vallahi yani Allah razı olsun.
Çünkü biz Kader, ben, 3 kişi, 5 kişiydik.
5 kişiydik. Gelinle damat haricinde 3 kişi daha vardı yani.
3 kişi, yani üçü de yeğenim, bu kadar. Başka yok. Bu kadardır arkadaşlar. Anne baba kimsemiz yoktu.
Üçü de şahit oldular.
Üçü de onlara şahit oldular zaten.
Hep beraber böyle eğlenceli bir şekilde.
Yani güzel ama şeyiz.
<laughs>
Benim yeğenlerim de Kader'i tam tanımıyor. Ben de tam tanımıyorum ama çok uyumluyuz böyle. Hani sanki böyle yıllardır birbirini tanıyormuş da
Biz mesela orada bile hiçbir şekilde zıtlaşmadık. Yani mesela 5-6 yere gittik gelin elbisesi için.
hiçbir şekilde ya.
Hani ne Yüksel mesela illa bunu alacaksın veya almayacaksın veya ben illa bu için tutturmadım.
Biz hep uyumluyduk böyle ya.
Yani Allah şükür böyle bir şeylerde hiç anlaşmasızlık yaşanmadı.
Hani
Bazen öyle hani anlaşılmıyor ya, hani anlaşılmazlık yaşanıyor ya.
yo bizde Allah hiç kesinlikle hiçbir yerde. Hatta bulduğumuz yerde resimler çekindik.
Evet.
Hepsi duruyor hatıra olarak mesela ilk o Ankara'da mesela. Her anımız oldu. Sadece kaçtığımız günün videosu vardı. O nasıl oldu bilmiyorum. Video çekmiştik.
Evet.
Tarihleri söylemiştik.
Ha evet evet, böyle bir videosu, evet o yok.
Duygularımızı. Evet. Ama o video nerede bilmiyoruz.
O olsa iyi olurdu.
Her şey çok güzeldi. İşte nikahımızı kıydık. Yüzükleri aldık zaten.
Evet.
O gün memlekete gittik. Akşamına yani.
Evet.
Nikah kıydığımız gün.
Akşamına da memlekette böyle bir eğlence tarzı bir şey yaptık. Yani daha sonra aslında düğün de yaptık.
İşte,
Bir ay sonra da düğünümüz oldu.
arkadaşlar hemen bitiriyorum.
Evet.
Ankara'ya gittik Şerefli Koçlar'a. Zaten nikah kıyılmış. Sadece kaynanam, kayınbabam, bütün aile küs tabii bana. Kader'in ailesinin %80'i küs bana. Hepsini de buradan ellerini öpüyorum. Kesinlikle ailesine, dayılarına, teyzelerine hiçbir zaman saygısızlık yapmadım. Hala da yapmam. Hepsi de beni seviyor. Buna inanıyorum.
Evet.
Adım gibi inanıyorum.
Şu anda da annemle beraber herkese de barışığız.
Hepsi annem, sadece kaynanama bir sene küs kaldık. O da ben hiçbir zaman saygısızlık yapmadım asla. Her zaman da kayınbabamla konuşurken selam yolladım. Hani Sadece şey dediler, çocuğunuz olursa barışır diye. Evet, gerçekten de çocuğumuz olunca barıştık.
<laughs> Doğru gibi.
Biz arkadaşlar hemen nikahımızı yaptık. Nişanımızı yaptık. Bir ay sonra da düğünümüzü yaptık. Her şey yani ev düğünü oldu bizim Şerif Olsa'da kapının önünde. Normal ev düğünümüz oldu. 2 gece 3 gün.
Alalım mı? Dur.
Her şeyimiz dur ver babacığım onu.
Ha, tamam dur.
Heh. Babacığım bununla oynamaya yakışıklı.
Al bunu al anneciğim. Bunu al.
Her şeyimiz Allah'a şükür dört dörtlüktü. Sadece Kader'in dayıları biraz, bazıları gönülsüz, yani bana biraz kızıyorlardı, teyzeleri falan. Ama şimdi hepsiyle aramız çok iyi Allah'a şükür. Daha da iyi olacağına inanıyorum yani. Gayet de mutluyuz.
Evet.
Hemen videoyu bitirmek istiyoruz.
Çok şükür 3,5 sene gibi oldu.
<laughs> Evet.
Yani tam evet buçuk oldu aynen.
3,5 sene oldu net.
Evet.
Mutluyuz. Ailemiz mutlu. Herkes yani seviyor.
İnşallah da bir ömür boyu hep böyle mutlu oluruz.
İnşallah. Oğlumuz var. 1,5 yaşında.
<laughs> Yaramaz bir oğlumuz var.
Evet. Anlaşamadığımız bir şey olmadı hani bu süreçte. Sadece illaki arkadaşlar hani her şeyimiz böyle dört dörtlük.
Bütün evliliklerde illaki bazen atışmalar olabilir.
Evet.
Ama yani herkesi de diyeceğimiz gibi yani bir şekilde olur bir yolunu bulmak lazım.
Evet, biz ilk evlendiğimizde sonuçta illaki tartışma olmuştur. Kimse dört dörtlük değil ama şöyle tartışmamız oldu. Kaderle ilk mesela hani tartışmamızda şöyle bir şey oldu. Bir şey olduğu zaman sen konuşacaksın, hani söyleyeceğin fikrini, ben de bir fikrimi söyleyeceğim. Eğer benim yanlışım varsa sen düzelteceksin, senin yanlışın varsa ben düzelteceğim. Yani illa benim ısrarımla olacak değil veya Kader'in de istediği bir şey ısrar olacak olmadı. Sadece oğlum gel.
Gel anneciğim.
İşte sadece mesela işte bir fikir sunduk.
Gel hadi.
Böyle yaparsak nasıl olur? Benim fikrimi sundum. Kader fikrini sundu. Hep böyle gittik.
Aile içinde genel olarak da hep yani ortak kararlar veririz.
Evet, yani dik başlılık veya üstünlük olmadı. Yani tartışmalarımız, evet, büyük kavgalarımız asla olmadı.
Yavaş yavaş da cümlemizi toparlayalım.
Her zaman birbirimize saygı gösterdik.
Çok şükür.
Evet, birbirimizin fikirlerini dinledik. Öyle yorumladık yani. Direkt bodozlama dalmadık hiçbir zaman yani. Bu kadar. Videomuz bayağı uzun oldu. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Sonuna kadar izleyenler de Ercüment Memati yazıp bir kalp koyabilir mi?
Ortada Maruş demiştik.
O ortada Maruş dedik.
<laughs> Maruş diyenler sonuna kadar izlediyseniz de Ercüment Memati kalp.
Maruş belki evet. Sonuna kadar izlediyseniz de Ercüment Memati kalp.
Ercüment Memati gel buraya da bir öpücüklü bay bay yap hadi.
Şimdi bir de öpücük yap. Bir öpücüklü bay bay yap babacığım şuraya. Tamam tamam.
Babiş onu gösterdim, tamam?
Tamam. Şimdi öpücüklü bay bay yap.
Yap hadi.
Bay bay yap Ercüment. Şşt.
<laughs> Öpüyoruz sizi.
Ya kurban olurum ben sana.
Görüşürüz arkadaşlar. Sağ olun.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Teşekkürler.
Bay bay yap. Bay bay.